Herkese merhabalar. Bu videoda bileşke fonksiyonların devamını çözeceğiz arkadaşlar. Gerçel sayılar kümesine tanımlı f ve g fonksiyonları vermiş bize. Bu fonksiyonlardan fx'i vermiş. Bir de bileşke ve bileşke olarak tanımlamış. G bir nedir şeklinde sormuş. Öncelikle G bir nedir? G bir x yerine ee, ama g fonksiyonu yok elimizde değil mi? Şöyle yapalım o zaman. F G bir olarak yazalım. Zaten soru bizden G bir istemekte. Tamam, güzel. Eksi F bir, F bir yerine bir yazarsam bulurum. Nedir? E, artı üç eksi üçü götürdü. O da birdir. Yani G bir. O da eşittir dokuza. Şimdi biz G birin değerini bilmiyoruz. G ile ilgili bir fonksiyon da yok. G birin sonucu eşittir A olsun. Bilmiyorum ya, A olsun mesela burası. O zaman soru şuna döndü. F A eksi A eşittir dokuz oldu. O halde x gördüğüm yere A yazarsam soruyu çözebilirim. Buradan şöyle diyelim. A küp artı üç A eksi üç eksi A, şuradaki A eşittir dokuzdur. A küp artı iki A eşittir on ikidir. Eksi üçü diğer tarafa gönderirsem A ortak parantezi alırsak A kare artı iki eşittir on iki olacak. Yani A gibi bir sayı var. Karesini alıp iki eklediğimde çarpımları on iki olacak. A dediğim sayı pozitif bir sayı. Zaten şıklardan da görüyoruz. bir desek mesela A'ya bir çarpı üç olur, olmadı. iki desem oluyor sanki. iki çarpı iki çarpı altıdan evet on iki oluyor. Doğru cevabım B seçeneğidir. Güzel bir soru imiş. Geçtik bir diğer sorumuza. Ne diyor? Gerçel sayılar kümesinde tanımlı f ve g fonksiyonları için. Ee, G iki'yi istiyor bizden. O zaman x gördüğüm yere bir yazayım. X yerine her yerde bir yazıyorum. Yani f, G iki eşittir. X gördüğüm yere bir yazarsam sekiz, on iki daha yirmi, altı dokuzdan yirmi dokuz. G ikinin değerini biz bilmiyoruz. Yine A diyelim biraz önceki mantıkta olduğu gibi. F A'nın değeri yani G iki A'ya eşit. A'yı bulursam aslında soruyu çözmüş oluyorum. Eşittir yirmi dokuz. X yerine A yazarsam A küp artı iki yirmi dokuzdur. Buradan A küp eşittir yirmi yedi. Kübü yirmi yedi yapan sayımız üç olarak bulunur ki o da C seçeneğidir. Geçtik hocam. İlk öğretim iki bin yirmi dörtte gelmiş. Bakalım. Ee, bir parçalı fonksiyon tanımlamış. Buradan A'nın değerini istiyor bize. Öncelikle f ikiyi bulalım. iki büyük eşit olduğu için burada yazarım. üç bölü ikinin karesi dört. bir eksi dörtten eksi üç. Cevabı eksi bir olarak buldum. Neyi buldum? Şu anda f ikiyi buldum. Eksi bir olarak. O halde f eksi birin değeri eşittir eksi iki olmalı. Yerine eksi bir yazacağım. Burada yazacağım. ikiden küçükken dediği için. Eksi a artı dört Eksi birin karesi bir, bir daha iki eşittir. Kime eşitmiş? Eksi ikiye eşitmiş. Soruda öyle diyordu. İçler dışlar yaparsak eksi a artı dört eşittir eksi dörde. Eksi a eşittir eksi sekiz. Bu durumda a değerim sekiz olarak bulunmuş olur. Çerez bir soruydu, yine yapılabilecek bir soruydu. Yani her soruyu şöyle bak, bakmaya çalışıyorum. bir nokta sekiz dakikanın altında biz indirebilir miyiz bu soruyu? Öyle bakmak lazım. İlk öğretim matematikte gelmiş. F ve G fonksiyonları tanımlamış. F ve G bileşke fonksiyonun en geniş tanım kümesi nedir diye soruyor. Yani bunun anlamı nedir? G'yi al, F'de yerine yaz demektir. G'yi aldım, paketledim. F'de x gördüğüm yere yazıyorum. bir artı. Şurada x gördüğüm yere şöyle ifade edeyim. Şu x'in yerine yazacağım. Şu ifadeyi. Şuradaki x'in yerine yazacağım. Yine aynı ifadeyi. Yani şu ifadeyi al, copy paste, copy paste şeklinde yazıyoruz. bir artı bir eksi x bölü bir artı x olarak yazdım. Bölü. Şu anda f bileşke g'yi bulmaya çalışıyoruz. bir eksi yine aynı şekilde yazdım. bir eksi x bölü bir artı x. Ve burada payda eşitleyelim artık. Ee, şöyle yapalım. bir artı x'le genişleyeyim, genişlettiğimizi düşünelim. bir artı x artı bir eksi x, payda da bir artı x var. Bölü. Ee, şunu şöyle yapsak daha sağlıklı olacak. bir artı x'le genişlettiğimizde bir artı x eksi, şu eksiyi içeri dağıtırsam eksi bir artı x olur. Bölü payda da bir artı x var. Eksi bir artı biri yesin. Eksi x artı x'i yesin. Yani şöyle oldu artık. iki bölü bir artı x bölü iki x bölü bir artı x toparlarsam hemen bakın burada bir artı x'leri sadeleştirmeyelim. Çünkü onlar belki de tanım kümesini tanımsız yapan eleman olabilir. iki bölü bir artı x çarpı bir artı x bölü ikinci, yani şu ifadeyi ters çevirip çarpıyorum iki x. İfadem şuna döndü. ikiyi dağıtsam iki çarpı ya da iki artı iki x yazalım. Bölü iki x çarpı bir artı x. Bakın fonksiyon bu aslında. F bileşke g fonksiyonu bu. Tabi bunlar sadeleşiyor mu hocam? Evet, sadeleşiyor. Ama biz burada sadeleştirmeden önce tanımsız yapan değerleri çıkarmamız lazım. Tanımsız yapan değerler paydadaki değerlerimdi. Şu paydaya baktığımızda x yerine sıfır ve eksi bir yazamam. O zaman tanımsız yapan değerlerim reel sayılar fark sıfır ve bir demeliydi. Pardon, eksi bir ve sıfır demeliydi. X artı bir sıfırsa eksi bir ve sıfır. Hemen orayı düzeltelim. Şöyle toparlayalım. Paydamı sıfır yapan değerlerim eksi bir ve sıfır değerlerimdi. O halde doğru cevabım E seçeneği olarak bulunacaktır. Hani şuradan belki indirebilir soru bize. Cevap Adana biraz çeldirici olabilir. X artı birleri sadeleştirsem paydayı sıfır yapan sıfırdır desem belki soruda e, yanlış çözmüş, bu şekilde yanlış çözmüş olurdu. Ama dikkatli olmak lazım bu soru tiplerinde.
Geçtik öncüllü soru tiplerimiz. Aslında bunlar teorem olarak vermiştik. İlk videomuzda değinmiştik. F ve G fonksiyonları bize tanımlamış. Aslında bir bileşke fonksiyonu A'dan B'ye, B'den C'ye demek istiyor burada. Her zaman doğrudur diyor. Bakalım. Gof fonksiyonu bire bir ise F de bire birdir. Bakalım. Şimdi bunları bir hatırlayalım. Şunları konuşmuştuk. bire birlik içtekini ilgilendiren durum. Şimdi gof dediğim muhabbet G F X demektir. X'i hiç karıştırmayalım burada. Şöyle diyelim. G F diye yazalım biz bunu. G F'tir. Eğer diyorsa ki bu bire birdir, bu durumda ne olması lazım? F de bire bir demesi lazım. Çünkü bunu ilgilendiriyor. Ee, evet, bu kesin doğrudur. Zaten bu bir teoremdir. Hatta şunu da desin bize. G bileşki F desin örtense. Ne diyebilirim buradan? G de örtendir diyebilirim. Çünkü örtenlik dıştakini ilgilendiriyordu. Gof bire bir ise G bire birdir. Yalan. F ve G örten ise, evet bu da zaten teoremde hatırlıyorsak, F ve G örtense Gof da F O G da birebir ve örten olmuş oluyor. Evet, bu kesinlikle sağlayacak. Ama burada pardon, bakın bir şeye dikkat edelim hemen. F ve G fonksiyonları örten ise Gof da örtendir. Evet, onu değinmemiş. Hemen şunu temizleyip tekrar bakalım. Doğru mudur şu an bilmiyorum. Örten ise F ve G örten ise, hatta ancak ve ancağı da var demiştik bunun. E, Gof fonksiyonu örtendir. Kesin doğru söylüyor. Hiç silmeme gerek yok. Çünkü ikisini örten demiş. Evet, burası da örtendir demeli zaten. Hatta şunu söyleyebilirim. Gof fonksiyonu örtense G'nin kesin örten olması lazımdır ki G'yi örten verdiği için bu ifade kesin doğrudur diyebilirdim. Doğru seçeneğimiz hiç düşünmeden bir, üç diyebiliriz. Geçtik geçtik bir diğer sorumuza. iki bin on altıda gelmiş lise A B T matematikte bize f fonksiyonunu örten olarak tanımlamış. F örtendir demiş. G fonksiyonunu da birebir olarak tanımlamış. F O G fonksiyonu örten bir fonksiyondur demiş. Hangileri doğrudur şeklinde bizlere soruyor. Şimdi şuraya bir yazalım. F fonksiyonu örten olduğunu biliyorum. G fonksiyonunun birebir olduğunu biliyorum. F O G birebirdir demiş. Kimi gerektiriyor? G'nin kesin birebir olmasını gerektiriyor ki bu kesin doğrudur. Çünkü soruda bize G'yi birebir demişti. Gof fonksiyonu örtendir demiş. G'nin örten olması gerekiyor ki G'nin örtenliği ile alakalı bir durum burada verilmemişti. G fonksiyonu örtendir ki böyle bir durum verilmemişti. Bu durumda cevabım yalnız bir olacaktır. Böylece fonksiyonlarla ilgili çıkmış olan tüm sınav sorularını burada eritmiş olduk. Bir sonraki videoda artık polinomlara giriş yapacağız. Sonra ikinci derece denklemler şeklinde yolumuza devam edeceğiz.